Abi sen nasıl sakin olacaksın? Ben sakin bir adamım lan oğlum. Trabzonluk var bende ama ben millete sinirlenmiyorum biliyor musun Cemre? Onu anlamıyor insanlar. Sanıyorlar ki ben ona sinirleniyorum. İşte onu dövsem rahat edeceğim falan. Yani şeyden bahsediyorum. Hipot- hipotez olarak birisi karşımdakine. Onun aptallığı beni çıldırtıyor. Anladın mı? Yani ap- salt aptallık kişisi değil. Aptallığı beni çıldırtıyor. Hadsizliği beni çıldırtıyor. Kendisi değil. Yani o ba- olası bir sinirlendiğim ortamda bahsediyorum.
Evet.
Erlik ve Cemre'ye sorum. Marsa Beats demiş. T S K tekrardan çoğunluğu Atatürkçü laik kadrolanır mı? Evet ise nasıl? İyi yayınlar.
Çok zor. on yıl lazım. A K P'siz on yıl lazım. Sence?
Ee, ciddi bu arada bir şey var. Hani Atatürkçü ama işte iktidarı da e, fazla ses etmeyen, nefret olmayan bir kadrolaşma da var bu arada şey içerisinde T S K. O sentez dediğimiz mevzu o zaten.
Evet.
Ee, ama işte özellikle alt taraftaki e, Sadatvari grupların veya işte gruplaşmaların yok edilmesi Cemre'nin dediği gibi daha başka bir ortamda gerçekleşebilir ancak.
Çok yıllar lazım. Bir şeylerin değişmesi lazım. on on beş yıl hatta. Tayyip bayağı kökten değişime uğrattı her bok.
Ya ben şeyimi yaptım o konuda. Seçim dönemi Kılıçdaroğlu'na da çağrı yaptığımda yazdım. Ben Tayyip Erdoğan kültünü anlattım. Bu adam bir devrim yaptığını ve bu seçimle birlikte bu devrimi tamamladığını, sizin hala normal seçim olarak gördüğünüz ama aslında bir devrimin tamamlandığını, yeni bir rejimin tam anlamıyla artık sadece referandumla değil tam anlamıyla e, politik ve sosyopolitik olarak da geçildiğini artık yazdım ama işte kime ne anlatıyoruz? Sakalımız var, dinleyenimiz yok.
Evet. Tayyip Erdoğan bu ülkeyi geri döndürülemez şekilde öyle bir sikti ki. Yani zor. T S K'dan medet ummak da zaten ayrı bir aciz. Ee, çünkü hani darbe umududur bu. Hayır, daha kurumsal politikalarla ayağa kalkmamız lazım bizim. Liberal politikalarla ayağa kalkmamız lazım. Serbest piyasayı teşvik etmemiz lazım. Oligarkları yıkmamız lazım. Başta beşli çete denilen işte bu adamlar olmak üzere. Serbest piyasayı teşvik etmemiz lazım bizim. Bunların yerleşmesi falan filan yok ya. Ben Türkiye'de bir gelecek göremiyorum. Göremiyorum.
Gelecek Parti'nin serbest piyasayı teşvik etmektense kendi oligarklarını yaratacağını düşünüyorum ben. Ve Türkiye'de bir gelecek göremiyorum. Hayatımız böyle geldi, böyle geçecek. <laughs>
Ya işte bence e, tamamıyla bu yeni döneme zaten Tayyip Erdoğan'sız Tayyip Erdoğanizm göreceğiz artık önümüzdeki süreçte. Yani kendisi bir fil olmayacak ama yarattığı sistem devam edecek.
Evet, güzel.
İnsanlar da şey diyor.
Güzel.
Erdoğan öldüğü zaman yani bitecek abi falan. Ya, siktir git yani, o işler öyle değil. Adam on yıldır kurumsallaşmış, şeyini kurmuş.
Güzel.
Şu anda bir triumvirlik var biliyorsun. Tayyip Erdoğan geride bıraktı, bir triumvirlik var. Kimden oluşuyor bu? Hakan Fidan, İbrahim Kalın ee, ve işte Milli Savunma Bakanı şey Hulusi Paşa'dan. Bu üçlü triumvirlik. İç politika, dış politika, devletin bütün işte geleceğini bu üçlü belirliyor.
Evet.
Erdoğan'dan sonra Erdoğanizmi bu üçlü götürecek devamlı bir şekilde. Alternatifim var mı? Yok. Gidince yıkılır abi. Ya, yarrağım yıkılır yani.
Evet. Evet. Maalesef. Maalesef. Maalesef.
Özlemişiz. Ben de diyorum Salih Karasu nerede? <laughs> Sonunda geldi. Uzun yayınları prim. Eyvallah Salih. Buğra Kavuncu hakkındaki net görüşünü alabilir miyim? Yayını izledi mi bilmiyorum. Ee, bugün röportajda Buğra'nın kısımlarını durdurup söyleyeceklerimi söyledim. Fikrinin hiçbir önemi yok benim için. Ee, sıkıntılı bir tip. Söylemleri sıkıntılı, varlığı sıkıntılı. Yani sadece ailesinden yargılamıyorum. Hani der ki benim ailemde işte alakası yok bu konu falan. Söylemlerini de sıkıntılı buluyorum. Kendisini sıkıntılı bir tip buluyorum. Gereksiz bir figür olarak buluyorum. Ee, İYİ Parti'ye de zarar. Yani akılları varsa hiç baştan başına bu adamı tutmazlardı ama ne hikmetse bir Buğra Kavuncu hayranlığı almış başını gidiyor. Hele hele şimdi Hablemitoğlu davası çöktükten sonra daha da rahattır eli yani bu noktada. Sezar Cemre'ye donate attı. Erlik abi kafası güzelken ne dediğini bilinceye kadar sobaya yaklaşmayan say- Ya bu tam senin tayfa işte Say- Said Nursi'ye saplamalar falan.
<laughs> Said Nursi var ya, bir şey değil mi? Bak ben tasavvuf karşıtı kitap yazdım.
Hı.
Arabi, Arabisinden tut Mevlana'sına, Yesevi'sine kadar hepsine gömdüm ama en çok yani yüzde bin beş yüz oranında on beş kat, yirmi kat tepkiyi Said Nursi'ye gömünce alıyorsun. Nurcular acayip bir şey.
Tabii tabii Mehdi olduğuna inanıyorlar. Atatürk Deccal o Mehdi. Ee, onların büyük öğretisi o biliyorsun.
Tabii.
Şey gibi, Scientology gibi.
Tabii.
Yükseldikçe başta çaktırmazlar.
Tabii.
Yükseldikçe en yukarıda sana verecekleri gizem o. İşte Atatürk bak şu tarihte doğmuş, işte Deccal tek gözlü, cart curt falan. Aynıdır yani. Süleymancılarda da bu arada benzeri var. Onu da söyleyeyim sana. Aynı şekilde aynı öğretilerin benzeri var. Sadece bu kadar şey değil.
Said,
Sofistike, sofistike değil yani bu kadar.
Said Nursi'ye dokunamıyorsun. Bu çok acayip bir şey. Yani Allah Allah. İslam'la dediklerinin alakası yok ki. Alakası yok yani. Hiçbir dediğinin alakası yok. Ve buna rağmen inanıyorlar işte.
Mehdimsi bir şey olduğuna inanıyorlar ya.
Mi-, mitolojisi çok yoğun. Yani mucizeleri, gizemleri işte
Ya ben moruk ben materyalist bir adam değilim. Ben Rah-, Rahman Rahmaniyete inan-, inanıyorum. Allah'a inanıyorum. Meleklere inanıyorum. Şuna buna inanıyorum. Evet. Fakat bunlara in-, İslam'a inanıyorsan aynı zamanda Said Nursi'ye inanmanın mümkünatı yok. Çünkü diyor ki herif, medet ya şeyh dediğim zaman o şey oluyordu. Ananın amı. Ne demek medet ya şeyh lan? Medet bir tek Allah'a olur. Allah'tan istersin. Bir tek Allah'tan dilersin. Diyor ki Hazreti Ali benim risalelerimi okuyordu. Onunla meşguldü. Ama gaybtan haber vermek caiz olmadığı için ima yoluyla sahabeye haber veriyordu. <laughs> Siktir git. Ya bu bambaşka bir din. Ayrı bir din. Said Nursi'ye inanmak ayrı bir din. Yani e, inanabilirsin, inanabilirsin ama aynı zamanda ben Müslümanım diyemezsin.
bal şey yazmışlar.
Hem Nurcu hem Müslüman olunmaz.
Şey demişler. Bizim Cem, şey Bixi biliyorsun değil mi?
Evet, evet, evet.
Ee, tasavvuf şeyde takılır. Bunların münazarası çok. Bix'e sormak lazım Cem. Benim kanalımda yapabilirler. <laughs> Hadi gelsin reytingler. <laughs> Tartıştırayım sizi. Şey var ya, Oğuzhan'ların falan yaptığı konseptler. Versus yapıyorlar böyle.
Evet, evet.
Cüneyt de yapıyordu bir ara.
Evet.
Ben şey vardı, beni davet ettiler. Şey uymadı. Nişanyan'la belki de denk gelecektik. Milliyetçilik konusunu. Vallahi ben çok istedim. Elimden geleni yaptım. Yetişmedi. Bir türlü ayarlayamadık ya. Sonra da olmadı. Ee, Cüneyt'in kanalında. Sonra şey yaptı. Bahadır Han'la e, neydi o şeyin Gergerlioğlu'nun oğlu. Onların ikisi yaptılar ve o da güzel oldu. Bahadır Han da güzel bir iş yaptı. Güzel bir. Gitmedim değil. Aku olmadı. Yani denkleştirilemedik. Ayarlayamadık. Salih, aynen Salih'le. Yusuf Halaşoğlu ve Sevan Nişanyan gibi olurdu. Abi o barış o şekilde sert olmazdı. E, çünkü şey orada mevzu e, sakin bir şekilde Dio, Dio'nun yaptığı gibi mesela. Sakin bir şekilde herkes işte şeyini söyleyecek ve tabii medeni bir ortam varsa e, kimsenin biraz radikal gitmesine, sert yapmasına gerek olmaz tabii ama olmadı yani yayın. Olsa benim için uygundu, ben giderdim. Abi sen nasıl sakin olacaksın? Ben sakin bir adamım lan oğlum. Trabzonluk var bende ama ben millete sinirlenmiyorum biliyor musun Cemre? Onu anlamıyor insanlar. Sanıyorlar ki ben ona sinirleniyorum. İşte onu dövsem rahat edeceğim falan. Yani şeyden bahsediyorum. Hipot- hipotez olarak birisi karşımdakine. Onun aptallığı beni çıldırtıyor. Anladın mı? Yani ap- salt aptallık, kişisi değil. Aptallığı beni çıldırtıyor. Hadsizliği beni çıldırtıyor. Kendisi değil. Yani o ba- olası bir sinirlendiğim ortamda bahsediyorum.
Evet.
Teşekkür ederim yazmış Salih. Ben sana teşekkür ederim Salih. Teşekkürler. Shuto'yu finansladın. Boostladın Shuto'yu. <chuckles> Cemre'yi görünce bir küçük açtım. Hayatımda hiç içmedim biliyor musun? Hiç içki şey alışkanlığım yok. İçme alışkanlığım olmadı.
Moruk amına kodumun hayatı içmeden çekilmiyor ya. Allah affetsin ama.
Ne sigara ne alkol. Hiç hayatımda şey olmadı. Zaten sigaraya tahammülüm yok.
Aferin. Maşallah sana. Maşallah. Bravo.
Kokusu gelince biliyor musun? Burnumun yani şey böyle ciğerlerim sanki kilitleniyor. Nefes alıp veremiyorum.
Bravo maşallah.
Kokusunu bile alıyorum.
Maşallah sana bravo. Ben yani en dindar olduğum zamanlarda bile e, içkiye tövbeyi göze alamadım. Yok. Yani biliyorum çünkü içeceğimi. Tövbemi bir de tövbe bozmanın günahını almayayım diye. Hiçbir zaman tövbe edemedim. İçiyorum. Ne, ne diyeyim yani. Berrak gibi bir şey. O ayrı. Ertesi günümü sikiyor ama mesela bugün mutluyum. İçki sayesinde. Güzel, iyi.
Benim mesela en çekindiğim şey kontrolü kaybetmektir. Onunla da alakalı olabilir. Yani tabii küçük miktarda alkol de içebilirsin ama yani en çekindiğim ve rahatsız eden mevzulardan biri kontrol.
Hmm.
Mesela şeyi o yüzden sevmem. Ameliyat, ameliyattan korkmam. Ameliyat sonrası e, yerinde olmuyor kafan.
Evet.
Saçmalayabiliyorsun, söylemeyeceğin şeyi söylüyorsun falan. Ondan mesela daha çok korkarım ameliyatın kendisinden.
Evet. Anesteziden korkuyorum diyorsun.
<chuckles> Çünkü ne diyeceğim belli.
Moruk ben
Oğlum bir de ben yanlış bir şey konuşursam amına koyayım. <chuckles> Kelle gider yani, anladın mı?
Moruk ben E K T aldım iki üç ay önce. E K T şu. Beynine elektrik veriyorlar, seni kıvrandırıyorlar. Ama öncesinde de anestezi veriyorlar tabii. Uyanınca yani hem beynine elektrik verilmiş hem de anesteziden uyanıyorsun. Çok böyle uykuyla uyanıklık arasında bir halde uyanıyorsun, tamam mı? Yanında kim var? Hasta bakıcı var. Ee, o sen, sen seni böyle kıvamda görürse annenin yanına götürüyor. Oldu bu deyince. He, tamam oldun sen gel diyor. Moruk ben o zamanlarda anneme böyle bir yalvarıyordum. Anne diyordum. Beni ne olur yalnız bırakma. Senden başka kimsem yok. Ölüyorum anne. Çok kötüyüm. Bir tek sen varsın. Ama kafa kıyak yani. Kafa kıyakken diyorsun. Normalde çünkü erkeksin oğlum. Güçlü durman lazım annenin yanında. Böyle şeyler demezsin yani. Ama o zaman da diyorsun moruk. O kadar acizsin ki. Annene ne olur beni bırakma diyorsun böyle.
Ay, bir keresinde hüngür.
Biraz da iç, içinin duşa vurumu olabilir biraz da.
Ama tabii ki muhakkak muhakkak babayı da kaybettim ya ben, muhakkak onun da payı vardır. Ee, bir keresinde hüngür hüngür ağlamıştım anneme, böyle sarılmıştım. Duygusal oluyorsun moruk, kafaya elektrik vermişler amına koyayım. Bir de anesteziyi yemişsin. E, duygusalsın yani böyle. Ay nasıl böyle anneme böyle hüngür hüngür ağlayıp sarılmıştım. Ay canım benim şimdi uyuyordur. Vallahi sarılasım geldi gidip. <laughs> İnsanız amına koyayım ya.
Değerini bilmek gerekiyor.
Buradan çıkan sonuç ya, bir sonuca bağlamak için konuşmadım. Sadece öyle aklıma geldi diye söyledim de. İnsanız amına koyayım işte. İnsanız.
Senin Sezar yine <laughs> diyor ki Matta, Marcos, Luka, Yuhanna okey oynarsa ilk taşı kim atmalı? Ama senin Asrın'la bir dakika şimdi tekrara düştün.
<laughs>
Asrın'la senin yayında sormamış mıydı bunu?
Evet, evet, evet. Bravo, bravo, evet.
Tekrara düştün Sezar. Abi Gladio ne zaman darlamak gibi olmasın ama ben ne zaman yayınlarsam o zaman. Kutago Kerim Sevim. Takipte kal.
Moruk bu soruyu duyunca e, yapasın varsa da ka- e, iştahın kaçıyor değil mi amına koyayım?
Yo ben ben hoş buluyorum. Şeyim yok böyle.
Öyle mi?
Aman. Ben hoş insanları merak etme.
Evet.
Bir de ben bir tek bir tane teaser yayınladım biliyor musun? Bir teaser, onda da bir şey yok yani. Öyle şey de değil. Geliyor falan filan diye yayın falan da öyle bir şey de yok. Bir teaser. Abi Sedat Peker'in oğlu. Valla keyfi yerindeydi en son. Bir derdi yoktu.
Evet, niye sustu bu adam?
O şey dönemi sustu zaten.
Konuşuyor diyor.
Seçimden önceki dönem. Dijital tecrit olayı falan filan zart zort. Muhalefete de bana sorarsan benim kişisel anladığım görüşüm o. Muhalefete de pek herhalde e, güvenemedi bunlar bu işi beceremeyecek diye. Yunus Emre Atmaca. Abi Fatih Altay'da Cihat Yaycı çok önemli açıklamalar yaptı. Kıta sahanlığı, mavi vatanla ilgili. İzleme fırsatın oldu mu? Ne düşünüyorsun meselede? Hayır Yunus'um, izlemedim. Ee, izlerim, yorumlarım veyahut da birlikte izleriz eğer yine yayın olursa. Gladio Gain'de yok Burak'cığım, öyle bir şey yok. YouTube'da yayınlanacak, merak etme. Bir milliyetçi ittifak kurulur mu sence? Erlik nasıl okuyorsun ilerisi için? Ya Mertcan, bu tamamen Meral Akşener. Oradaki ana katalizatör, ana motivasyon, ana e, şey demeyeyim yanlış anlaşılır. Ana <laughs> işin kalbi yani Akşener olması gerekiyor bu işi sağlayan.
Erlik, Meral Akşener götünü yırttı. Mansur'u aday yaptıramadı. Sırf onun çabasıyla da olmaz ya. Ne yapsın kadın?
Yani
Kadın daha ne yapsın lan? Kadın daha ne yapsın? Yani be- be-
elinden geleni yaptı o da, doğru.
bir Türk vatandaşı olarak hakkım helal olsun. Bravo yani. Teşekkür ederim hatta. Ne hakkım helal olsun. Teşekkür ederim. Daha ne yapsın yani?
Yoksa bu ileriki ileriki şey için, ileriki ittifaklar için sorduğu için bence Meral Akşener'in tavrına bağlı.
Sırf onluk
Son sorular arkadaşlar. Shuto da yavaş yavaş yoruldu ya. Kulaklığının şarjı bitiyor Erlik. Yok ya. Gladio bir yandan patlatacaksın yoksa rekla-, reklam olacak. Sukan. Herhalde yaptığım en büyük reklam çalışmasını Gladio için yaparım. Yani bıkarsınız artık, o derece reklamı yapılır. Hype is real mi? Ya Ali bu daha şey değil, hype değil. Hype görmediniz oğlum siz. Güvenin bana. <laughs> Ben gerektiğinde hype yaratmasını çözmüş bir adamım. Halk T V'ye reklam ver aynen. Sonra da anlaşmayı bozacağım. Twitter'dan nasıl kurtulabilirim? Bırakmayı denedim ama bir şeyleri kaçırıyormuş hissiyatına var mı reçete? Enes, e, ben birden bıraktım. Başka bir şeylerle ilgilendim. İşte yürüyüş yaptım. Yani her Twitter geldiğimde aklıma başka bir şeyle ilgilendim. Sonradan girdim, kontrol ettim ve gördüm ki hiçbir şey kaçırmamışım. O noktadan sonra bir daha merak etmedim zaten. Kapandı artık.
Bu kadar bağımlılık oluyor mu Twitter? Ben de Twitter'dayım ama moruk iki üç günde bir bir şey yazıyorum.
Oluyor oluyor abi.
Bırakıyorum. Çok da takip etmiyorum. Ana sayfama düşen ilk on on beş şeye bakıyorumdur belki. O kadar yani. Bayağı o kadar bağımlılık yapan bir şey.
Ya bok çukuru, bok çukuru. Hiç bulaşmaya gerek yok. Ben Jaho'yu falan da dedim. Bok çukuru ya. Önüne gelen şimdi zaten daha da bok çukuru oldu. on beş doları basıyor herkes, mavi tık alıp kendini önemli adam sanıyor anasını.
Evet. Evet şimdi biraz.
Yani herkes sikik sokuk bir şeyler yazıyor. Yani hiçbir fikrin, hiçbir altyapısı şeyi yok.
Yok.
Yani Allah'ın belası bir yerdir <laughs> Twitter. Ay yılda bir olsa da muhakkak ara. Kitap okumak uzaklaştırıyor. Eğer konsantre olabiliyorsan tabii Serap. Adımı kalbine yaz benim. Ben de Insta- Instagram daha da kötü Twitter'dan. Dio ile Cemre'yi bir araya getirmen lazım bence. Oğlum eşek kadar adamlar niye, nasıl bir, nereye bir araya getiriyorsun? Senin Prive, Jaho vesaire bakıp kapat. Jaho zaten tam o işin delisi yani. Çözmüş o mevzuyu. Etkileşim mevzusunu. Para da akıyor şimdi Cemre Twitter'dan.
Hı hı, hı. Yok lan, çok bir şey yaptı yok. Bana bugün e, yirmi iki euro altı yüz lira hesabıma yattı. Bu yani verdiği para. Yani tabii benim, benim öyle on milyon takipçim yok ama altı yüz lira amına koyayım. yirmi iki euro verdiği para bu yani.
Kore sinemasından beğendiği film var mı? Geçen izledim bir tane Leyza. Loneliness mi? Loneliness mi? Bir tane adam var. Bir kızla birlikte büyüyor Kore'de. Sonra kız evlenip, kız da bunu oyalıyor, ciddiye almıyor mevzuyu. Sonra eleman evlenip, kadın evlenip Amerika'ya taşınıyor. Adam Kore'de kalıyor. Yıllar sonra tekrar bir şekilde bağlantılar oluyor. Kadın tabii yine ciddi değil, flörtleşiyor. Ama eleman çok ciddiye alıyor. Amerika'ya gidiyor yanına falan. Adını unuttum ama filmin neydi? Bu sene çıktı galiba.
Loneliness bir şeyle mi öyle bir şeydi herhalde. Yalnızlıkla alakalı bir şeydi. İzleyen varsa belki aranızda. Güzel filmdi. Past Lives yazmış. Evet Bahadır doğru. Belki ben yanlış hatırlıyorum. Past Lives aynen doğru. Adını kalbine yaz beni unut. Star Wars tayfanın sesi çıkmıyor. Evet çünkü an-, sustukları için yayınlayacağım Star Wars videosunu. Emniyet ve T S K'nın malum kişi olduğu sürece düzelme ihtimali yok. İçeride bir mücadele, tarikatçılar acayip güçlenmiş. Bu arada intihar mevzusunu gündem edilebilecek bir sen varsın bekleme. Jack, e, farkındayım, birkaç kişiyle görüştüm. E, onu da şu şeyi düzeltelim. Tekrardan kanal pushlansın, yine eski izlenmelerine kavuşsun. O videoyu da e, polis intiharları videosunu da işte emniyetteki mobbingi falan da işleyeceğim orada. Tarikat dörtte de bir değineceğim ucundan bu arada.
Ne oldu? İzlenmelerine ne oldu? Shadow Block falan mı oldu?
Ya şey Cevheri Güven bana şey attı ya, strike attı üç ay önce seçime bir hafta kala.
E orospu evladı.
Strike yani cyber mobbing, taciz.
Evet. Evet.
O zaman strike yiyince üç ay boyunca biliyorsun shadow ban oluyorsun bir nevi. Şimdi kalktıktan sonra da onu toparlanması sürüyor.
Ha.
Birkaç video atmak gerekiyor. Kendine gelsin kanal. Ben ama
YouTube'un da anasını sikeyim, o yumurta kafalıyı dinliyor ya.
<laughs> ya YouTube'da delirmiş abi.
Ben.
Küfür etmeyin. Evet, etmiyor zaten. Etmiyor. İsim falan yok. Shuto. <laughs> Şey, ikinci ka-, ben çözdüm mevzun böyle olacağını. İkinci kanalı açtırdım. Hemen e, geçen yıl içerisinde iki, iki, ikinci kanalı şişirdim böyle. İçerik ürettim falan. yüz bini tamamladım ki. Yani dedim yarın öbür gün kanalın başına bir şey gelir. Orada güçlü olalım falan diye.
Bravo. Bravo.
Bir de şey işini çözersem tam olacak. Yayınları nereden yap? Kick, e, Twitch'e geçmek istiyordum. Bir ara Kick olayı vardı. O da bir şeye kavuşmadı. Kendim bir yer seçeceğim artık. Nerede rahat hissediyorsam oraya gideceğim. Biraz film, biraz dizi, biraz bunları konu. Bugün mesela ne güzel Godfather falan konuştuk. Biraz böyle şeylere geçelim ya. Dizi film olayına da geçelim biraz. Ateist versus. Kur'an Müslümanı yayını. Bak arkadaş, hiç, hiç din tartışmalarını hiç sevmediğim şeyler din tartışması. En sevmediğim olay. Dinlemeyi severim ama dahil olmak istemem. Yayınlamak da istemem. Erlik Flix gibi bir proje güzel olurdu aslında. <laughs> Ya şey, e, şey düşündük. Ben mesela bazı belgesellerimi istediğim gibi hazırlayamıyorum ya. Şiddet görüntüsü oluyor, video kullanamıyorsun, cart curt vesaire. Dedik ki acaba şey mi yapsak? Hani ana kanala gelen versiyonla bir tane de üyeleri özel versiyonu. Üyeleri özel versiyonu sansürsüz olsun. İstediği, istediğimiz gibi şiddeti, şusu busu kullanalım, gösterelim. Ana kanala gelen de kısıtlı şey olsun. Şey, telif yemeyecek, artı on sekiz yemeyecek, şiddet görüntüsü olmayacak şekilde. Üyelere özel yayın. Yok benim yayınlarda öyle bir sıkıntım yok. Chat'te sıkıntım var üyeleri özel konusunda. Çok spam oluyordu. Şimdi oturdu. Üyelere özel yayın şey fikri vardı. Film izleyelim dedim ben. Abi izleyemiyoruz dediler. Twitch'te de olmuyor. Orada da olmuyor. E dedim o zaman üyelere özel yapıp izleyebiliyoruz mesela. Kimse görmüyor. Yok abi o da telif yiyor dediler. O zaman siktir et dedim ben.
Hangi dine inanıyorsun reis onu söylesin. Ben Müslümanım oğlum, o bilinen bir şey. Yani takip eden bilir. Ramazan yayınları yaptık burada or- oruçlu oruçlu. Erlik ve Cemre buluşma yapma olasılığınız var mı? Neden olmasın? Belki de olmuştur bile. Değil mi? Belgesellerini başka dillere çevirme, Almanca'ya çevirecek birkaç tanesi. Ben bizzat çevirip seslendirip tekrardan Almanca kanalı yükleyeceğim. Evet, faydalı, yaz- faydalı yazar. Ben de öyle düşündüm. Dinlemek hoş, güzel. Fikirleri görüyorsun. Ama ben şöyle bir şey var ya, inanç. Adam zaten gayba iman ediyor. Hani o, onu karşı tarafta diyor ki ama delillendirmek gerekiyor. O iki farklı bakış açısı var. Yani bu ortada buluşamaz zaten. Bu ateist din tartışması olayı var ya. Lan adam zaten iman bir şey bilmediği için iman ettiğini söylüyor. Yani pardon. E, delil olmadığı için iman ettiğini söylüyor. Ve kendince delilleri var. O da ayrı konu. Yani adam öyle görüyor. Temelde baktığın zaman. Bakış açısı bu şekilde. İman ediyor, inanıyor. Diğer tarafta diyor ki ama bilimsel veri falan. Yani iki farklı zıt konu ortada buluşamaz. Yani sanki voleybol takımıyla futbol takımını bir araya getirip de maç yaptırıyormuşsun gibi. Birisi eliyle oynuyor, birisi ayağıyla, anladın mı? Oradan bir şey çıkmaz yani. Hamasetten başka bir şey çıkmaz.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet, Rep the set, gotta rep the set, chase a chick, never chase a bitch, mask on, fuck it, mask on, mask on, fuck it, mask on.